Merhabalar, ben Ayşegül Ordu. Akademi Çevre bünyesinde çevre mühendisi olarak çalışmaktayım. Bir önceki videoda sizlere atık nedir bundan bahsettim. Şimdi sırasıyla atık kağıt nedir ve diğer çeşitlerine, türlerine girmiş olacağız. Bugün sizlere atık kağıttan bahsedeceğim. Sizler için mavi renk giydim. Çünkü mevzuat gereği bizlere e, kağıt mavi rengi temsil etmektedir. Atık kağıt nedir dediğimizde herhangi bir kullanım alanında fonksiyonunu tamamlayarak kullanılmayacak halde olduğu için elden çıkarılarak atılan tüm kağıtlar ve kartonlar atık kağıt olarak nitelendirilmektedir. Buna karşılık tek kullanımlık için tasarlanmış emici kağıtlar ve hijyen amaçlı kullanılan kağıtlar hijyen ve sağlık nedeniyle geri dönüştürülemediğinden atık kağıt olarak nitelendirilmezler. Kağıdın başarıyla geri dönüştürülebilmesi için en öncelikli yeteri kadar da yeteri miktarda atık kağıt olması gerekmektedir ki ekonomik olarak da işlem tamamlanabilsin. Buna ek olarak atık kağıtların biriktirilmesi sırasında diğer atık türleriyle temasa girmemeleri ve dolayısıyla kirletilmemeleri gerekmektedir. Atık kağıtlar yemek artıkları, plastik, metal ve diğer çöp atıklarından ayrı bir yerde biriktirilmelidir ki doğru bir şekilde geri dönüşüm gerçekleştirilebiliyor olsun. Peki atık kağıdı biz geri dönüştürüldüğümüzde çevre ve insan sağlığı üzerindeki etkileri nelerdir? Bundan da biraz bahsedelim. Şöyle ki bir ton kağıt atığın geri dönüştürülmesi halinde sağladığı faydalar şu şekildedir. Ortalama yirmi çekirdek ailenin tüketeceği elektrikten tasarruf sağlanmış olur. on yedi ağaç kesilmekten kurtulur. Kurtarılan ağaçlara bağlı olarak on iki bin metreküp oksijen üretimi devam eder. Kurtarılan ağaçlara bağlı olarak on iki bin metreküp e, oksijen üretimi devam etmektedir. Yine aynı ağaçların fotosentezine bağlı olarak on iki bin metreküp karbondioksit gazı absorbe edilir. dört varil petrol tasarrufu yapılmaktadır. Unutmayın, yirmi yaşındaki bir ağaçtan altmış kilo kağıt elde edilirken yüz elli kilo atıktan yüz yirmi yüz otuz kilo kağıt elde edilebilmektedir. Geri dönüşüme katmadığımız her bir kağıt yeniden yetişmesi yirmi yıl alacak bir ağacın yok edilmesi demektir.